Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle sıfırdan hesap kasma yapacağız. Ben Çınar. Abimle her zaman gibi abim yanımda. Yarın hangi videoyu atacağıma siz karar verin. Hangi iki videoyu atayım ona siz karar verin. Bir tanesini kendim karar verdim. Bir tanesi de siz verin. Bir tanesi sıfırdan Clash Royale. Şimdi abimle biz birkaç el atalım. Hadi aç abi savaşta.
Sıfırdan Clash Royale'i bugün çekeceğim.
Ya bugün çekeceğiz ama yayın yarın yayınlanacak.
Niye? Bugün atsan ne fark eder?
Atarsam gece yayınlanacak. yirmi bir Mart gibi olacak yani.
Ne fark eder?
İşte çok.
Hiçbir şey fark etmez.
Çok.
Hiçbir şey. Neyse çok.
yirmi bir Mart gibi yayınlanacak. Bugün ya- bugün daha atacağım iki video var.
Ya ne var?
Onları bile yayınlamadım daha. Üç video nasıl yayınlayayım ben bir?
Yayınlarız.
Bir saatte bir video yükleniyor. Evet, ilk eli aldık abimle biz konuşurken adam aldı ilk eli. Kulübümüze gelmeyi unutmayın. Hemen göstereyim kulübü. Kulüp ara, kulüp ara basıyorsunuz buradan. Büyük harflerle Çınar yazamadım. Çınar Oruç yazıyorsunuz. Burada zaten bir tek bizim kulübümüz var. Buraya giriyorsunuz. İsteyen gelebilir bize. Böyle bu şekilde kulübümüz. altı kişi var. yirmi yedi kutu açayım ben. Buradan bir şey çıkmayacağı için boşuna açıyoruz. Neyse. Evet, birisi vardı kulüpte, o çıktı şimdi. Bilmiyorum neden çıktı. <laughs> Karşı takım bizde aynı. Sadece Shelly ile şey farklı.
Tabii aynı oluyor o yüzden.
Shelly ile sen farklı. Hadi at golü çocuk adam.
Mocuk madam.
Aşkın.
Yani sizce hangi videoyu atalım onu yazmayı unutmayın yorumlara. Çünkü ben bulamıyorum. Sıfırdan Clash Royale net gelecek.
Bulamıyorum değil, atmıyor. Üşeniyor.
Bugün ya da yarın gelecek sıfırdan Clash Royale. Uf be. Hayır. Keşke. Mük.
Marty Fandalin.
Bizim şu anda dört tane videomuz var ama atmadık. Bir tane sıfırdan Clash Royale, Master Royale. Sonra kutu açılımı. Bir de şey var. Yayınlamadım, bugün bir tane daha çektik. Bir de işte bu var. Aa, jeton katlayıcı. Bunları alamıyorum ben sıfırdan hesapta. O yüzden kutu kasmak zor oluyor. Altı kutu ne var? Ama mega kutu da var. Bir tane mega kutu.
Altı kutudan fazla var. İki tane büyük kutu var zaten.
Altı tane normal kutu, dört tane kupa yolu desen. İki tane de şey. Bir tane mega kutu, iki tane de büyük kutu. Bir de büyücü bali. O videoda bayağı karakter alacağız bu arada. Adam hadi atsana atsana, iki saat bekliyorsun ya. Evet, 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 evet. Abim tekmeyle ışığı kapadı. Videoda şey yirmi like gelirse yüzümü göstereceğim.
Yo.
yirmi like atamazlar.
Yo.
Yani belki göstereyim. Bilmiyorum. Ver oradan Çınar. Barley. Barley, barley, barley. Siz bu topu alamazsınız ulan ben varken. Bu alamadım. Ha ha ha. Hazar iki. Size bir soru.
İki tane ulti aynı anda.
Size bir soru. Abimin adı Hazar, abimin adı ne?
Mahmut.
<laughs> Bunu bilen Ekmin Taş. Çok zor bir soru. Abimin adı Hazar, abimin adı ne?
Gerçek adını soruyorum. Gerçek adı da Hazar. Abimin adı ne? Abimin adı ne? Bunu bilene beş milyon zibilyon taş.
Zibilyar.
Zibilyar taş veriyorum. Kimse bilemeyeceği için rahatım. Ha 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 dermiş. Abimin adı tabii ki de Mahmut. Hazar dedim ya başta. Tabii ki de Mahmut. Çünkü her şeyi Mahmut oldu. Boş bir soruydu.
Çok boş yaptım.
Evet. Bunu fark edene yüz taş dermiş. Sen pembe aldın. Senin pembe mi var?
Tabii canım. Ben pemsiz olur.
İlk size bir şey soracağım ama bunu bilmeniz imkansız. Benim ilk destansım. Yorumlara yazın. Sallayın bir tane kafadan destansı.
Pem.
Hayır.
Evet.
Tamam, ilk gizemlim. Sus abi.
Tara.
Ya git. Hayır, Tara'da değil.
Tara.
Tamam, ben ilk karakterimi soruyorum.
Poco.
Hayır.
Evet.
Hayır.
Evet.
Hayır.
Evet.
Hayır. Sen sen bilmiyorsun, Poco değil.
Poco. El Primo. Rosa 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 Rosa.
Hayır. Ha. Ya abi ya.
Yo, ilk karakter <laughs> şöyle.
Kutudan çıkan.
Rosa.
Abi sus bak, soru soracağım adam akıllı.
Ya soru sorup ne yapacağım?
İşte neyse.
Videoda boş yapmadım akıllı konuş.
Benim en son çıkardığım karakter. Bunu bilemezsiniz.
Bibi.
Evet.
Demir adam A F K.
A F K dedin, adam geldi.
Ben onu çağırmak için öyle dedim.
Aferin sana. Top atın bana. Top. Abim geldi.
Demir adam çok Demir adam çok gizli yerlerden gidiyor.
<laughs> Kimse görmüyor onu. Hiper ayı. Size bir olay anlatayım mı? P S G Cup'ta oynuyorduk. Finalde finalde yenildim. Final maçında. Final maçında. Tam P S G Shelly'yi alacakken. Lanet olsun adamım. Çok acı verici.
Büyük kutu açacağım.
Bana ne? Nasıl açacağım? Abime efsane çıktı bu arada büyük kutudan.
Evet, yüzde yüz.
Evet, bakın hesabına. Efsanevilerin hepsi var bak. Efsanevi, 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 efsanevi. Gizemli, gizemli, gizemli. Bir tek mister Beast yok.
Shelly'yi ben sattım.
Evet, serisini sattı. altı bin dört yüz taşa.
Talep çok oldu kanka ben alayım.
Evet, kimse de şeyde olmadığı için altı bin dört yüz taşı hemen aldı abi.
Aldım.
Aldı.
Sattık.
İşte sat. altı bin dört yüz taşı nasıl satabilirsin? Shelly'yi sattın sen.
altı bin dört yüz taşa sattık diyorum.
Evet.
Evet.
Taşa sattık ama. Taşa yani. Taşı satmadık.
Tam taşa karşı.
Bir saniye, bir teknik sorun oldu. Videoyu dondurmam gerekiyor. Evet, teknik sorun oldu. Videoyu dondurmam gerek. Evet, geri geldim. Maçı kazandık bu arada. Tam iki rütbe oldu. Büyük başarı. Bakalım kaç kupaymış acaba? Wow. My gosh. Çift mi giydik?
Evet.
Ben şeyi alayım o zaman. Kopatsana. Hadi eşkışken vakti. Aa, bilmiyordum ben güçleri toplamam gerektiğini. Bu benim ilk defa oyuna başladığım için hiç hesabım yok benim oyunda. Bana hesap at. En az yedi bin beş yüz kupa olsun. Bu kutuyu almayacağım. yirmi canını bırak. Ve aldım.
Ben öldüm.
Aferin. Bana ne?
Ölebilirim.
Bana ne?
Ne demek bana ne, ben senin takım arkadaşım. Ama nasıl öldürdüm? Nasıl öldürdüm?
Kim öldürdü acaba? Ben öldürdüm.
Ben öldürdüm.
Ben öldürdüm.
Son vuruşu altı üstü yaptım. Onlar ölecekti. Ego kazan.
Egoluyum ben.
Hı, öldür, öldür. Sen öldürdün hadi. Öldürdün bak.
Ha, Daryl geldi. Ne yapayım ben Daryl'a?
Öldürdün, öldürdün bak, öldürdün.
Sen de Daryl'a tek başına dal bakayım, öldürebiliyor musun?
Dalıyorum şu an.
Dibine girsene.
Bana ne girmeseydi. Dalıyor muyum? Dalıyorum.
Hepsi palavra. Bak. Adam akıllı böyle dal.
Önce son vuruşu yaparsın zaten.
Palavra ya. Öldüm. Hangi varlık kazanır? Soru işareti. Kesinlikle adam. Ama biz ikinci olduk. Artı dokuz.
Yeah. Şimdi kutu açacağım. Eğer bu kutudan karakter çıkarsa kutu açılımı videosunu yarın atacağım. Karakter çıkmadı ki. Çıkmadı ki. Çıkmadı, çıkmadı, çıkmadı. Oh, iyi ki çıkmadı. Yarın atamazdım ben. Bakayım markete ne gelmiş? Ne gelmiş? Hangisini alırsınız? Bunu mu alırsınız? Bunu mu alırsınız? Aradaki fark.
Kupa kasma videosuna boş yapmaca.
Evet.
Bir el daha girelim.
Niye bir el daha gidiyor?
Sonra videoyu bitirelim.
Hayır, bir el daha gideceğiz.
Hayır.
Video kısa olur o zaman.
on üç dakika en fazla on beş, on beş dakika video atabilirsin YouTube'a.
<laughs> Niye?
Çünkü öyle.
kırk sekiz saat video atarım.
Attığın yerler.
Atayım mı? Bazı videolar kırk sekiz dakika mı? Onlar ne oluyor?
Onlar bilgisayardan olduğu için ve onlar profesyonel olduğu için.
Ben neyim?
Amatör.
Amatör eşittir ne? Amatör.
Amatörün ne olduğunu bilmiyorum.
Acemi.
E.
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 E. B. Senin kafana ulti atacağım abi.
Sen bence şu Jackie'nin kafasına bir ulti at. Ha, boşa ulti attı ya.
Vın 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 vın. Hadi bulla versus atacağım ben. Gel bakalım buraya küçük çocuk.
Şurada kutuların gölgeleri duruyor.
Nerede?
Bende öyle gözüküyor.
Atmasana. Ahi. Kutuyu kırayım ben bari. Hayır sal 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 hayır. Sal adamı hayır.
Konuşayım.
Salsana adamı ya. Adamın takım arkadaş var. Vurma vurma vurma, ben alacağım onu. Bekle. Adam on tane vurdu, ben bir tane vurdum. Bu video bu kadardı. yüz. Normalde bu video elli kupada başladık. Videoyu yanlış gire gire seksen kupada başladık videoya. Hadi görüşürüz. Yorumlara yazmayı unutmayın. Bay bay.